Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'taki hataları değil de gizli bir şeyleri göstereceğiz size.
Evet. Şimdi oynuyoruz, tamam mı? Tamam. Çeki geldi. Ama bu da az.
Burada Jackie var.
Evet. Bir de bir de Dynamite'ın bombası var.
Arkadaşlar burada Jackie'nin kaskı ve Jackie'nin şey aşağı delme şeyi, bir de Dynamike'ın attığı dinamit var arkadaşlar.
Bomba. Evet. Bir, bir şey daha var. Sorun. Kasa kasa kır kasa kırmaca.
Taş kalede. Ay değil. Soygun arkadaşlar.
Bunda bir olay var.
Olay ne? Ben bilmiyorum. Batuhan anlatıyor. Ben bunu bilmiyorum bunu demek.
Kesin. Bak burada chicken bombaları var.
He. Arkadaşlar.
Burada da Penny'nin ultisi var.
Bir dur bir dur. Şurada burada Tick'in bombaları var. Burada Penny'nin ultisi var. Burada Penny'nin ultisinin attığı bombalar var arkadaşlar. Onu diyor.
Bir şey, olay daha var. Bir. Bak şurada burada bombalar var, tamam mı? Onu onları kırabiliyoruz. Antik bir tane var. Sonra ben anladım. Mas kapatıyordu.
Savaş topunda var.
Evet, savaş topum da var.
Arkadaşlar savaş topundan plaj topunu seçiyoruz.
Savaş topu, evet.
Ondan sonra oynaya basın.
Basıyoruz.
Kalenin içine girmemiz lazım.
Hatta bakın şurada ne var?
Arkadaşlar yazlıkçı Jessie'nin silahı. Evet, yanlış duymadınız. Yazlık, yazlık, yazlıkçı Jessie'nin silahı vardı.
Aa, dur.
Başka bir şey daha vardı.
Evet, elmas kapmacada.
Hayır. Orada bir tane daha şey vardı. Zaten şeyini gösterdik arkadaşlar. Yazlıkçı Jessie'nin ultisi, ay silahını. Şimdi de siz görün diye yapıyorum ya. Dynamike bir bırak. Burada Poco'nun gitarı var.
Aynen. Adamın dedi.
Poco'nun gitarı var arkadaşlar.
Evet. Yanlış duymadınız.
Şurada Poco'nun gitarı var. Evet gördünüz. Poco'nun gitarı vardı. Gol yedik. Poco'nun gitarı vardı, gördünüz değil mi? Ben oraya bir daha gideceğim, bir şeye bakacağım da öldüm.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gol yemeyelim ya. Bir daha girmek istemiyorum. Batuhan ne yapıyor? Bir daha oynayalım arkadaşlar. Poco'nun şeyi var, bir de başka bir şey daha vardı sanırım orada değil mi?
Evet var.
Bir şey daha var gibi gördüm ben. Ya bir durun ya.
Orada başka ne var? Piper'ın şemsiyesi.
Aa!
Piper'ın şemsiyesi var.
Evet. Koymuş oraya açık.
Arkadaşlar Piper'ın şemsiyesi var. Bir de şurada.
Asmış. Tamam.
Arkadaşlar şurada bir hata var. Bakın. Bakın üstünde Brawl Stars'ın, onun üstünde arkadaşlar. Şunun üstünde Brawl Stars'ın simgesi var. Brawl Stars'ın simgesi. O Piper'ın şemsiyesinin yanında da var aynısı. Hemen göstereyim.
Dit dit dit.
Piper'ın şemsiyesinin yanında, gitarın yanında, aha pembesinde de var. Simge Brawl Stars'ın, bir de şeyinde de var. Simgesi var. Evet. Bugün Brawl Stars'taki o bir sürü ayrıntıyı gösterdik size.
Abi.
Bir tane bir sürü daha var ama
Abi atalar daha bitmedi.
daha bitti. Bunu burada bitirelim. İkinci bölümü yaparız belki.
Yaparız.
Arkadaşlar bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız dur.
Dur. Dur bir tane daha var.
Ne? Ya dur ya. İkinci bölümde yaparız. Boş ver. İkinci bölümde yaparız. Boş ver.
Balinin. Balinin.
Hayır dur. Evet arkadaşlar. Çık çık. Evet arkadaşlar. Bugün bunu denedik. Arkadaşlar.
Unutmayın.
Bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız
Like atın.
beş like gelmesi lazım. beş like gelirse bunun ikinci bölümü de gelecek. Değil mi Batuhan?
Evet.
Bunun ikinci bölümü gelsin mi?
Dersin tabii.
Arkadaşlar beş like atarsanız bunun ikinci bölümünü de atacağım. Görüşürüz. Bay bay.